Ve Maksat Kripto programı başlıyor. Ben WOFDEX Araştırma Direktörü Helin Çelik. Bugün 7 Kasım 2022. Haftanın ilk iş günü kripto para piyasası haftaya satıcılı başladı. Özellikle güçlenen dolar endeksi hem değerli metallerde hem de kripto para piyasasında geri çekilme yarattı. Bir satış baskısıyla karşılaştık. Akşamüstü bir miktar toparlanma geldi. Özellikle endekslerdeki yukarı yönlü hareketlilikle birlikte piyasa biraz beslenmiş oldu ancak günü epeyce karışık geçirdik. Binance CEO'sunun yaptığı açıklamalar ve FTX ile olan kapışması piyasada farklı bir token savaşları mı başlıyor acaba düşüncesini yatırımcıya lanse etmiş oldu. Bütün bunların hepsine geleceğiz ama bu hafta hangi veri bizim için önemli olacak? Önce biraz ona bakalım. Sonra gün içi haberler ve sonra Binance CEO'suyla FTX CEO'sunun tartışmasının arkasındaki meseleleri özet halinde sizinle paylaşacağız. Evet, ilk haberimiz ekonomik takvimden gelsin. Bu hafta ayın 10'unda TÜFE verileri açıklanacak. ABD kanadında tüketici fiyat endeksini takip edeceğiz ve bu FED için çok önemli bir adım olacak. Biliyorsunuz biz hem tarım dışı istihdam verisi hem tüketici fiyat endeksi, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, Avrupa kanadından yine benzer ekonomik takvim verilerini takip ederek en azından faiz sürecini nasıl atlatacağız, nasıl geçireceğiz ve bu kripto para piyasasına nasıl yansıyacak bunu incelemeye çalışıyoruz. Bunu önden tahmin etmeye çalışıyoruz ki geçen hafta 75 baz puanlık faiz artırımının ardından gelen şahin açıklamalar, yani piyasayı yatıştırmayan, tam tersi daha da agresif olacaklarını ifade eden Powell'ın açıklamasının ardından kripto para piyasası sert düşmüştü. Bu toparlanma sınırlı kaldı. Bir miktar yükseliş gerçekleşti. Bizim 21.400 seviyesi test edildi Bitcoin dolar paritesinde ama haftaya kazançlarını silerek başladı açıkçası. O yüzden bu hafta ayın 10'una dikkat diyoruz. Hem işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var hem de TÜFE verileri var. Beklentinin üzerinde mi gelecek enflasyon yoksa beklenen veri doğrultusunda mı açıklanacak? Bu bizim için kritik olacak. Fed'in adımlarını yer yer gereksiz ve biraz daha pasif bulan eski Fed başkanının açıklamalarını da göz önünde bulundurarak bakalım nasıl aksiyonlar gelecek izlemiş olacağız. Bu arada eski Fed başkanı ne gibi bir eleştiride bulundu? 4 defa 75'er baz puanlık faiz artırımı yapmasına rağmen hala piyasada, istihdam piyasasına daha doğrusu dengede tutamadığını, burada bir gevşeme yaratılamadığını dile getirmişti ve haklılık payı olmakla beraber Fed'den gelen, Fed kanadından gelen, en azından yetkililerden gelen açıklamalar doğrultusunda bunu önümüzdeki dönem projeksiyonunda ekmeği yenecek bir lokma olarak bize lanse etti. Ama tabii bu çerçevede bütün dünya ülkelerinin zorlanacağını da dile getirdi. Neden? Faiz artırdıkça dolar endeksi güç kazanıyor ve diğer gelişmekte olan ülkelerin para birimleri ve kripto paralar ve değerli metaller değer kaybediyor. Böylelikle güçlenen dolar karşısında dolar borcu olan ülkelerin, dolar borcu olan şirketlerin önündeki açmazlar büyümeye başlıyor, büyümeye devam ediyor ve hem enflasyonun eşiğinde olan küresel bir boyutta yer alan bu ülkeler ya da tabii bir de firmalar bir de üstüne bu şekilde güçlü dolar senaryosu ile birlikte daha fazla kan kaybetmiş oluyor. Tabii bu bir artık ekonomik krize döner mi dönmez mi, resesyon riski ne durumda olur, istihdam piyasasını nasıl dengede tutar, Fed'in sonraki aksiyonlarını beraberce takip etmiş olacağız. Diğer haberimize geçelim. Kripto para piyasasına yüzümüzü dönüyoruz ve gün içi gelişmeler, haberlerden bahsedeceğiz. Dogecoin işlemlerinin geçtiğimiz ay özellikle Türkiye'deki yatırımcılar kapsamında incelendiğinde Bitcoin ve Ethereum işlemlerini geçtiği görüldü. Yani ne demek? Türk yatırımcılar Bitcoin ve Ethereum'dan ziyade ağırlıklı olarak Dogecoin işlemleri yapmış ve bu da metriklere yansımış durumda. Tabii ki de bunun Elon Musk'ın Twitter'ı satın alması ve arkasında Dogecoin'e hala durmasıyla alakalı. Öbür haberimiz dijital euro ile alakalı. Biliyorsunuz Avrupa kripto para birimlerine bir hayli sert bakıyor. Özellikle Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde kripto paralara karşı olan tutumunu, sert tutumunu daha doğrusu zaman zaman yineliyor ve dijital euroya yüzünü dönüyor. Avrupa Komisyonu'nda konuşan Lagarde bir projeksiyon çizdi ve dijital euro çalışmalarının kapsamının genişleyeceğinden bahsetti. Artı dönem içerisinde çok fazla karşılaşabileceğimize dair mesajlar verdi. Bu tabii ki de kripto para piyasasına alternatif yaratma çabalarından doğuyor. Tıpkı Çin'de olduğu gibi ki biliyorsunuz Çin'in dünyanın en büyük balinalarından biri olduğu iddia ediliyor. Hükümet bazında Bitcoin toplarken kendi halkına kripto paraları yasaklayan bir tutum içerisinde. Ve Web3 başvurularına gidiyoruz. 2022 yılı içerisinde Web3 başvurularında ciddi bir artış oldu. Özellikle ekonomik kriz eşiğindeki olan ülkelerdeki bu başvuruların daha fazla arttığı göze çarpıyor. Ayı piyasasında olmamıza rağmen Web3 projeleri hayatımızda fazlasıyla yer tutmaya başlıyor ve bu da araştırma verilerine yansımış durumda. Patente alınan Web3 projeleri rekor düzeyde ilerlemeye devam ediyor. Ve son haberimiz günü Yatırımcıyı fazlasıyla meşgul eden Binance CEO'suyla FTX CEO'sunun kapışması. Bu nereden çıktı? Aslında Binance CEO'sunun açıkladığı bazı durumlar vardı. Şöyle dedi: bize karşı lobi oluşturan grupların arkasında daha fazla durmayacağız ve ifşa olan raporlar doğrultusunda FTT'nin yani FTX'in coin'inin listemizden kaldıracağız ama bu birkaç ay sürebilir tasfiye süreci ve ben de elimde bulunan bütün coin'leri satacağım, yerine BNB'yi alacağım. Şimdi başta bir destek vermişti. Evet, iki borsa arası yapılan destek çok önemli. Ekosistemin gelişmesi, dönüşmesi açısından örnek teşkil edebilecek bir davranıştı. Ama bu ifşa olan raporlar neydi derseniz, hani çok fazla üzerinde durulmadı. Hangi tip raporlar acaba ifşa oldu? Yoksa sadece lobicilik mi Binance CEO'sunu bu noktaya getirdi gibi sorular geldi. O yüzden buna da bir açıklık getirelim. FTX'in CEO'sunun ortağı olduğu bir research company var. Adını açıklamayacağım. Bunun bilançoları piyasaya sızmış durumda. Ve bilançolar incelendiği zaman yükümlülükleri karşılayamayacağını düşündüğünü söyledi varlıklarının. Yani varlıklar yükümlülüğü eğer karşılayamayacak düzeydeyse Luna'nın başına gelen gibi bir durum yaşanabileceğinden dolayı daha önce ağzımız bundan yandı ve ben artık buna çanak tutmayacağım dedi deyim yerindeyse. İfşa olan raporlar artı lobicilik faaliyetiyle suçlaması nedeniyle tasfiye sürecini başlatacağını duyurdu. FTX CEO'su da çok geçmeden karşılık verdi. Keşke beraber çalışabilsek ama ben bu yanıtları kabul etmiyorum. Bilançoların bir kısmı sızdı. Bir kısmı sızan kısmında evet sıkıntı gözükebilir ama bizim varlıklarımızın değerleri yükümlülüklerimizi karşılayabilecek düzeyde dedi. Bakalım bu kapışma nerede son bulacak ama her halükarda yapılan transferlere, özellikle dün akşam yapılan transferlere baktığımız zaman Binance'in cüzdanına yüklü miktarda FTT coin'inin geldiğini ve bu coin'in Binance CEO'suna ait olduğu doğrulandı diyebiliriz. Evet, haberlerimiz bu şekildeydi. Biz hemen grafiğimize geçelim. Bitcoin dolar paritesiyle başlayacağız. Biliyorsunuz sizinle incelediğimiz bazı teknik seviyeler vardı ve Bitcoin dolar paritesinin minör bir yükselen trend oluşturduğunu ve bu trend boyu kuvvetli hareketler yaptığını söylemiştik. Trendin desteğinden ivme kazanarak 50 günlük hareketli ortalamayı kırdı ve hafta sonu 21.400 seviyelerini test etti. Sonra geri çekilme sürecine girdi ve yeniden 50 günlük hareketli ortalama desteğinde, yani 20.720 desteğimizde. Bu destekten toparlayabilirse Ki biliyorsunuz zikzak çizerek trend boyu hareket edebileceğini ve geri çekilmelerin alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini söylemiştik. Nitekim biz bunu söylediğimizde 20.177 desteğindeydi. 20.177'den eğer değerlendiren varsa 21.400 direncimizden satış yapmıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü zikzak çizerek ilerleyeceğini ve bir fırsat olarak değerlendirilebileceğini söylemiştik. Şimdi 20.720 desteğinden toparlayabilirse kademeli olarak 21.000, 21.400, 21.700 ki şöyle baktığım zaman şu bölgeye denk gelen bir alan, şöyle iyice çekeyim. Bu bölgeye denk gelen bir alan 21.400'den sonra takip edeceğimiz bir sonraki direnç seviyemiz, daha sonra da 23.000 seviyesine kadar kademeli bir şekilde yükselebilir. Ama aşağıda trend görünümü bozulursa, hareketli ortalamalardan negatif ayrışma yaşanırsa o zaman satış baskısının derinleşmesini ve 20.177 seviyesinin tekrar test edilmesini bekleyebiliriz. Bu arada bir iki tane zincir verisinden bahsetmek istiyorum. Bitcoin analizi yaparken borsalara 150 binden fazla Bitcoin gönderildi. Bu kapsamda borsalarda neler değişti diye bakacak olursak borsa rezervlerinde son 7 gün içerisinde %0.63, son 24 saat içerisinde de %0.09 oranında bir artış var ama rezervlerdeki artış piyasa üzerindeki satış baskısının derinleşmesine neden oluyor. Diğer taraftan bakacak olursak net flow'lar incelenecek olursa dengede mi derseniz hayır, aslında yollanan depozitler açıkçası exchange reserve'lerle birlikte örtüşüyor. Yani daha fazla depozit yollandığını gözlemliyoruz. Evet, diğer zincir verimize geçiyorum. Bitcoin Taker Buy Sell Ratio'ya bakacağız. Yani Taker Maker işlemleri biliyorsunuz piyasada aktif olarak yaptığımız işlemler. Bir tanesi piyasa yapıcı, bir tanesi de piyasadan direkt olarak işlem yaparak direkt satın alan ya da tam tersi satan kişiyi ifade ediyor ve taker bizim için önemli. Direkt piyasayı oynatabilecek potansiyele sahip. Taker'ların aksiyonlarına bakacak olursak birin altındaki bu ratio'ya baktığımız zaman birin altında olduğunda bearish anlamına geliyor. Yani satıcıların ağırlıklı olarak, daha doğrusu taker'ların ağırlıklı olarak satış işlemi yaptığını bize söylemiş oluyor. Verimiz birin altında piyasanın satıcılı ilerlemesini bize ifade ediyor ve ağırlıklı olarak satış baskısını piyasada arttıran, fiyatları aşağıya çeken bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Burada da henüz alıcılı seyre dönmedi. Bullish bir tavır göremiyoruz. Daha ziyade bearish bir piyasadan bahsediyoruz. Evet, Ethereum dolar paritesine geçelim. Yine sizinle incelediğimiz 1630-1660 bant aralığında kritik bir döngüde olduğunu söylemiştik. 1660 seviyesini iki kez test etti ve bu bölgeyi kıramadı.
Böylelikle geri çekildi ve 1522 desteğimizden toparlamaya çalışıyor. Burada bir formasyon oluşumu var ama henüz tamamlanmış değil. Bir sonraki analiz videomuzda formasyonun seyrine göre hedef fiyatlamayı da vermiş olacağız ama kabaca söylemem gerekirse eğer 1660 direnci kırılırsa kademeli olarak 1780 ve 1914 seviyelerine kadar fiyatı takip edebiliriz. Aşağıda ise artık 1522'ye kadarki olan geri çekilmeyi normal karşılayabiliriz ama böylelikle biraz riski büyütmüş oluruz. Çünkü 9 günlük hareketli ortalamanın altına sarkmış oluyor ve 1522'den negatif ayrışırsa o zaman 1490 ve 1430 bant aralığına yerleşebilir Ethereum dolar paritesi. Tabii bunun için piyasanın genel seyri önemli ve açıkçası kıramadığı bölge çok anlamlı, düşen kanalın trend direnç bölgesine test edip buradan onay alamamış gibi gözüküyor. O yüzden bu bölgeden ayrışması sonraki hamleler açısından kritik. Link'e bakalım. Link 8.90 seviyesini test ettikten sonra bir miktar geri çekildi. Aşağıda 8 civarından toparlamaya çalıştığını gözlemliyoruz. Yukarıda 8.90'ı kırarsa kademeli olarak 9.56 ve sonrasında 10 seviyelerine kadar ivme kazanabilir. Aşağıda hareketli ortalamalar bölgesi sarmal olmuş durumda. Yani hem 50 hem de 100 günlük hareketli ortalamanın üzerinde bir fiyatlama var ve oluşan bir yükselen trend var burada. Şu an minör yükselen trend dememiz mümkün çünkü ana düşüş trendinden hala pozitif ayrışmış değil. Ufak tefek ivme kazanarak zikzak çizerek ilerliyor. Yukarıda 9.56 bizim için kritik, daha önce iki kere test edip buradan sert satış baskısıyla karşılaşmıştı. Şu anki hareketi biraz kısıtlı kalmış gibi gözüküyor ama elinde link olan varsa en azından şu 8.90 direncini dikkatli bir şekilde takip edebilir. Burayı kırarsa biraz daha yukarıdan realize etmek için fırsat bulabilir. Ama dediğim gibi aşağıda aşağı yukarı 8 seviyeleri bizim için önemli olacak. Buradan ayrışırsa tekrar trend desteğine denemek için yola çıkabilir. O yüzden dikkat diyoruz link yatırımcıları için. Evet, bir hedef fiyat vermiştik. CHILIZ dolar paritesinde V şeklinde bir toparlanma gelebilir demiştik. Biz bunu söylediğimizde 0.20 seviyelerinden fiyatlanıyordu. 0.20'den 0.28'e kadar hedef fiyatımız gerçekleşmiş oldu. Değerlendiren yatırımcılar varsa tebrik ediyoruz kendilerini. Tabii ki de hedef fiyata ulaştıktan sonra bir miktar kar realizasyonu yaşandı ve aşağıda 0.25 desteğimizi test ederek yeniden toparladı. Şu alanı biraz açmak istiyorum açıkçası. Çok uyumlu ilerledi çünkü. 0.20'lerdeyken hareketli ortalama bölgesi 100 günlük hareketli ortalamadan destek alabilirse V toparlanmayı bize gösterebilir demiştik ve hareketli ortalamalardan sırasıyla pozitif ayrışması sonrasında tabii ki de Dünya Kupası'yla gelen bir furyanın etkisiyle V toparlanma gerçekleşti. 0.28 test edildi.
0.25'ten güç alarak toparladı. Şu bant aralığı belirleyici artık, daha doğrusu 0.2934 ve 0.25 bandı bizim için önemli olacak. 0.29-0.30 bölgesine kırabilirse o zaman daha yolumuz var demektir. 0.32 0.35 takip edilebilir. Sonrasında 0.40 seviyesi izlenebilir. Ama şöyle tekrar açacağım. 0.25 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa o zaman biraz daha karlar realize edilecektir. Bu noktada da dikkat diyoruz. Bir sonraki step'te 0.24, 25, 0.23, 0.21, 79 takip edeceğimiz ilk 3 destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Görüş ve önerilerinizi videomuzun altına yorum halinde yazmayı unutmayın ki geri dönüşlerinize bakarak biz de istediğimiz coinleri değerlendirelim. Ve tabii ki de işaret dilinde Gülderen Aksu bizimleydi. Her zaman olduğu gibi hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.